Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci bölümü çekiyoruz. Biliyorsunuz ki birinci bölümünü çekmiştik. Her izleyenler var. Görmüştür ikinci bölümünü. Ve şimdi Kayra Kral oyunda galiba. Evet, oyunda hemen bir hmm, dostluk savaşı attım. Bakalım Kayra Kral yenecek, girecek mi? Eğer Kayra Kral olursa, girerse güzel olur ve Efsane Kral'ı da bağış yapalım. Efsane Kral. Aa, Kayra Kral da oyundan çıkmış şansımıza. Kayra Kral'a ben bir bakacağım. Ben dönüştüm gerçeği de. Evet şimdi. Evet, görüyorsunuz kalan etiketi. Orada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Oo, Kayra Kral aynı arenada. İptal. Şimdi hızlı maç dedim. Bir iki, bir dört beş tane falan hızlı maç atabiliriz eğer yeterse. Çünkü ikinci bölüm birazcık daha fazla çekmek istiyorum. Çünkü şey bir olsun diye de oynasam kadar, o yüzden hemen hızlandı oyunumuz. Hemen şimdiki haline geldi. Ne ara geldi, ne ara etti de tam zamanında geldi. Yeniydik he. Fireball attım. Evet, oradaki o silahşörü elittik. Büyücümüzü aldılar. Oo, Valkyrie'nin seviyesine bak sen. İyi Valkyrie'nin seviyesi ve iki seviye balonumuzu da oraya öyle gönderirsek. Hayır, balonu aldılar. Bak işte o kötü oldu. Oradaki o balonu almaları, eğer almazlarsaydı balonu kuleyi büyük ihtimal kolayca alırdı. Çünkü biliyorsunuz ki balon öyle bir vuruyor ki kulenin canı bitiyor, canı. Beş vuruşta kuleyi alabilir belki. Bilmem, belki alır. Şimdi pokut pokut arkada buz yaparak. Hayır, adam bir kulemizi aldı. Bakalım bu heyecanlı yarışmayı kim kazanacak?
Şey mi? U M N ile Dadın mı? Yoksa Üren Lison elli dokuz ile biz mi? Göreceğiz. Evet, adamlar ikinci kulemizi de almak üzere. Sana diye ikinci kulemizi de aldılar. İşte bu iş berbat oldu. Evet, şimdi öfke bastılar. Kuleyi alabilecekler mi? Tabii ki de hayır. Ve balon bir tane bir. Orada kulenin canı bitti. Adeta. Şimdi oradaki o dev iskeleti çok kolayca aldık. Ve evet, kuleyi aldık. Domuz binicimizin canı hala fazla. beş seviye domuz binici sonuçta. İyi. Berbat da değil yani. Of of of, geriden geldik, nasıl daldık. Evet, bu maç, bu videoda çok güzel gibi bir şey geliyor ya bana. Altın sandık. Geriden gelip yendiğimiz için bence de normal altın sandık vermesi değil mi? Evet. Şimdi taç sandığımız da oldu. Vay. Bugün her şeyimiz oluyor, bakıyoruz da. Evet, şimdi videoda bir taç sandığı açılımı. İnternet çok yavaşladı. Olamaz. İnternet lütfen gitme. İnternet giderse arkadaşlar kusura bakmayın da heh, tamam geri geldi. Yani o zaman orada bir sıkıntı yaşanabilirdi. Kusura bakmayın. Birazcık da zaten sıkıntı yaşandı. Taç sandığından da iyi şeyler çıkmadı. Bu arada bağışımız kaç olmuş? Bağış yirmi dört. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi kral on üç en kötümüzmüş. otuz kupası var. Bir maç gelmiş tam. Bir tane daha hızlı maç atalım. Üç tane falan daha atarız. Biter ya. iki üç tane atarız işte. Epey atarız. Evet, şimdi ben direkt şuraya şöyle büyücü, goblin fıçısı ekibi yolladım. Hayır, bak orası kötü oldu. Orası kötü oldu bebek. Orası kötü oldu bebek. Buradaki o Pekka inanılmaz işe yaradı. Ben şuradaki şu büyük Pekka için bir namlam atayım. Bir kilim büyük Pekka, bana ne yapabileceksin? Evet, oyun efsane dondu. Büyük Pekka ona her şeyi yapabildi. Evet, iki kulemiz de gitmek üzere.
Evet arkadaşlar, oyun çok kötü donuyor. Oyun çok kötü donuyor. Galiba bu maç hep donduğu için el bizden gidecek yani. Benim fazla bir suçum yok. El donmasaydı şu an arkadaşlar biz yine almış olacaktık. Biliyorsunuz ki biz iyi bir oyuncu. Tamam ya, iki tane daha iyi olurdu. İyi oyundu diyelim. Bravo. Hmm, evet şimdi Clash Royale devam ediyoruz. Bir tane daha hızlı maç. Bu videoyu hızlı maç atıyorum çünkü çevrim içi oyuncu yok. Eğer olsaydı ne yapalım artık? Olurdu işte. Hmm, Pama var bizim yanımızda. Pama nasıl isim? Bilmiyorum da Pama değişik isim. Evet, oradan mükemmel bir atak. Onlar da bir atak deniyor ama bal gibi atak yaptılar. Ama bizim atağımız da çok güzel. O yüzden iki kişi de o kuleleri alacak. İki kişi de yüzde yüz kuleleri alacak. Hmm, biz, biz daha önce aldık ve şu an iki tarafta atak oynuyor. Efso atak oynuyorlar. Evet. Ve bizim taraf yendi. Ya, ya bu maçlar niye bu kadar kısa sürüyor ya? Vallahi atsam mı ki? Yani çok uzun süreceğini düşünmüyordum ya bu kadar. Şuna baksanıza. Hemen yeniyoruz. Bazen de hemen yeniliyoruz. Bu nasıl iş? Evet. Şimdi balon. Silahşör. Domuz binicisi de olsun. Domuz binicisi atacağım. Dur dur. Ben neyse adam orayla ilgileniyor. He, evet ben yukarıdan gidip aldım. Adamların kule, birinci kulesini aldık. Şuna bak şuna. Agradir. Şimdi Goblin oraya doğru. Arkadaşlar ya maçlar çok hızlı bit bitmiyor mu? Bana göre videolar çok hızlı bitiyor ya. Size göre de öyle değil mi? Sanki bir maç atmış gibi oluyoruz ya. Aa, evet adamlara kulemize epey bir zarar verecek büyük ihtimal. Ve olsun be. Bir kulemiz de gitsin. Fazla da şey olmaz diye düşünüyorum. Okçu koydu adam koya koya ya. Her şeyi koy, okçuyu koyma. <laughs> Her şeyi koyucu koymuş. Her şeyi demedim yani, şaka ya. Sadece şey. Evet. Evet arkadaşlar, videom çok güzel gidiyor. Bir maç daha atacağım. Bu beşinci maç mı? Veya neyse, bu maç da bitsin. Hmm. Arkadaşlar video tam tamına şu an on dakika sürdü. on dakikalık video bence yeter diye düşünüyorum. Bu arada balonumuz iki seviye, büyücümüz beş seviye, minyon sürümüz beş seviye, prensimiz beş seviye, cadımız üç seviye, domuz binicimiz beş seviye, şey goblin fıçısı iki seviye, silahşör dört seviye. İstesem yükseltebilirdim de yükseltmedim. Hmm, evet fırın. Evet işte böyle. Kadro. Evet. Ya bizim bir an önce sekize olmama kaç kalmış? Varmış da bin falan. bin dört yüz falan da. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Görüşürüz.